Herkese merhabalar. Kış geldi. Kar yağacak yağacak dedik. Kar geldi sonunda. Ama arılarımızın üzerindeki karları, uçuş deliklerindeki karları, onları bir temizlemenin faydası var diye düşünüyorum. Bunları yaparsanız daha doğru olur. Bir de bizim arılığımız hep bütün yani şeylerle, çuvalla kaplı. Üzerlerinde çuvallar var. Tabii ki bölme tahtaları bir şekilde koyuyoruz arı şeylerine, daratmalarını yapıyoruz. Yani diyeceğim şu, bazı arkadaşlar naylon kapatıyorlar. Hani tamam, sıcak hava yukarıya doğru çıkar. Yukarıya doğru hareket eder. Onu önlemek amacıyla yapılıyor ama sonuçta o naylonu açtığımızda, kovanı açıp da naylonun altına elimizi sürdüğümüzde bildiğiniz şeyi görürsünüz. Yani nemini, rutubetini, damlacıkları görürsünüz. Ben onu pek tavsiye etmiyorum. Yani arı zaten soğuktan arıya çok etkilenmez. Fazla bir etkisi olmaz. Yeter ki içeride yiyeceği olsun arının. Aç kalmasın. Önemli olan bu. Burası bizim aşağı arılığımız. Şimdi bir de yukarıdaki arılığımıza bakalım. Görüşürüz.